Bu hafta Türkiye'nin en genç sporcusu var ve tabii ki annesi de bize yardımcı olacak. Mirza Bebek gördüğünüz gibi kendisinin kasları, işte kolları sapasağlam, gördüğünüz gibi antrenmana hazır. Annesi Deniz, merhabalar Deniz bu arada.
Merhabalar.
Efendim biz ne yapacağız? Biz şimdi sizlere annenin bebeğiyle beraber egzersizi anlamında geçen haftadan yaptığımız antrenman hareketleri vardı ya, onları zaten göreceksiniz birazdan. O hareketlere ek olarak iki tane daha hareket yapacağız. Ama bu sefer Deniz kendi bebeğiyle Türkiye'nin en genç sporcusu Mirza Bebek'le bu hareketleri yapıyor olacak. Sizler de kendi bebeklerinizle beraber anneler olarak bu hareketleri yapıp kısa zaman içerisinde formunuza bebeğinizle beraber kavuşabilirsiniz ve siz ne oluyorsunuz bu arada biliyor musunuz? Siz çocuğunuzun ilk antrenörü oluyorsunuz ve kendileri de ilk spor aşılarını annelerinden almış oluyorlar. Bence bu fotoğraf çok güzel bir fotoğraf. Hazırsak şimdi egzersize başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi ilk istediğim senden yavaşça oturman.
Hı hı. Hı hı.
Yardım ister misin?
Tamam, şöyle şu an iyiyiz.
Süper. Evet. Yavaşça oturacaksın. Bu tarafa doğru dönüp sırt üstü yatacağız. Şimdi sırt üstü yatıyoruz. Yavaş, ben tutuyorum seni. Yatabilirsin. Onu da tabii ki kaldıracağız ve oturma pozisyonunda tam kucağımıza koyacağız. Yani aynen bu totişi böyle koyduk. Şimdi ayaklarını biraz kendine doğru çekiyorsun. Tabanlarını oturttun. İkisi de eşit. Biraz omuz genişliğinden biraz daha açık. Aynen. Şimdi pozisyonumuzu aldık. Şimdi nefesini verirken başını da geriye yatır. Yavaşça kalçanı yukarı doğru kaldır. Nefesini ver bu arada. Evet. Şimdi hareketimizi yaparken bacak kaslarımız, bel kaslarımız, özellikle doğumda e, bizim ihtiyacımız olan bu işte kuvvetli bölgeler, özellikle işte bel çevresini kuvvetlendirmek adına belin alt kısmını kuvvetlendirici bir egzersiz yapıyoruz bu arada. Nefes çok önemli. Ufaklığı buradan yukarı doğru yavaşça kaldırırken sizler de kendi bebeğinize bunu yaparken nefesinizi veriyorsunuz. Şu anda nefes veriyor ve inerken de nefesinizi alıyorsunuz. Dolayısıyla burada bir ritim var. Ve bu ritim bebeğin hissedebileceği bir ritim. Annenin nefes alış ve nefes verişi. Ve tabii ki onların çok hoşuna gidiyor bu arada çünkü sebebi bir hareket var. Biliyorsunuz bunlar zaten hareketsiz oldukları zaman ağlamaya başlıyorlar. Şimdi olay çok daha farklı bir boyutta. Keyfi yerinde ve e, egzersizimizdeki tekrar süresi sekiz, on, on iki tekrarlar. Bunu siz belirleyin. Sonra dinlenin. Şimdi bu hareketi üç kez yaptığınızı düşünün. kırk saniye dinlendiniz, üç kez yaptınız. Şimdi ikinci hareketimizi gösteriyorum size. Bunun için ben Deniz'e yardımcı olacağım. Yavaşça ayağa kalkması gerekecek. Sırtından iteceğim. Siz de aynı şekilde belki birinden destek alabilirsiniz. Belki de kendiniz çok uygun bir şekilde kalkış pozisyonunuzu bulacaksınız. Şimdi senden tek istediğim yavaşça biraz daha geriye yatman. Ayaklarını biraz kendine doğru çek. Şimdi bu totişi, <laughs> bu küçük sporcuyu yavaşça kaldırıp o tarafa doğru ayaklarını değdir yere. Sonra oradan al bu tarafa çevir. Bunu yaparken de karın kaslarımız çalışıyor. Bunu hissedeceksin. Şimdi yavaşça evet. Ayakları değsin. Hop.
Bu şekilde.
Ve bu tarafa değdiriyoruz ayakları. Hop.
Evet.
Tekrar.
Burada biliyorsunuz hani bebeklerin bazı oyun arabaları vardır. Onların içerisine koyarlar. İşte o alır başını gider. Ayaklarıyla vura vura. Burada da çocukların ayak kasları için de açıkçası siz buna bir fırsat veriyorsunuz. Ufaktan da olsa bunu başlatmış oluyorsunuz ve bunu yaparken de annenin de karın kasları çalışıyor. İşte bu. Bunlara hazırlıklı olacağız. Bir sorun değil. Evet. Ve yapılması gereken şey tekrar sayımız on on iki tekrar yaptıktan sonra yine annemizin kucağında ufaklık oturuyor. Dinlenebiliriz. Çünkü burada önemli olan şeylerden birisi de tekrar sayılarımız önemli. Ama belki ufaklığın canı acıyabilir, değil mi? Kolları böyle hassas olabilir. O yüzden tekrar sayıları <laughs> böyle uykusu gelebilir.
Uykusu gelebilir.
Çünkü bu hareketler onların kan dolaşımını da hızlandıracaktır. Egzersiz anlamında. Egzersizimizi peki bitirdik. Peki ne yapıyoruz? İsterseniz bir de ufaklık için iki üç tane böyle stretching hareketi yapalım. Hani germe egzersizi yapalım. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen burada bir tane kendisi için hazırlamış olduğumuz havlumuz var ya da minderimiz. Onun üzerine koyuyoruz. Bacaklarını yavaşça tuttuk ve aynı bisiklet çevirir gibi, kendisi sanki bisiklet çevirir gibi annesi onun bisiklet yaptırıyor. Evet, eklemlerini. Burada çok dikkatli olacaksınız. Çok hafif, açı çok küçük, gideceği mesafe de çok küçük. Şimdi kollarını tutuyoruz. Yavaşça geriye ve ileri doğru. Ufak hareketler. Geriye ve kendine doğru.
Biraz kısa.
Evet, suratını bir görseniz var ya, bence çok <laughs> keyif alıyor oradan. Ve geriye doğru. Bu harekete alışması için de çocukların, bebeklerin belli bir zamana ihtiyacı var. İlk kez yaptırdığınız için eminim ki onlar da bunlardan dolayı böyle hafif tedirginlik duyacaklardır. Ama eklem hareketliliği biliyorsunuz biz insanlar için önemlidir ve bu küçük yaşlarda başlaması çok doğaldır. Ve egzersizimizi bitirdik. Artık Mirza bebek anne kucağına farklı bir sevecenlikle geliyor. Çünkü görevini yaptı. İlk sporcuydu, ilk antrenman günüydü. Antrenörü de buradaydı, annesiydi ve eminim sizler de kendi çocuğunuzla beraber böyle başlangıcı e, keyifle başlatacaksınız ve bundan sonraki süreçte de onu yalnız bırakmayacaksınız. Efendim hepinize iyi günler diliyoruz. Bundan sonraki Merhaba Bebek programında yine birlikte olup yeni hareketler göreceğiz. Bunları antrenman programımıza ekleyeceksiniz. Anne bebek egzersizlerine devam ediyor. Hepinize iyi günler.
İyi günler.